Yapacak. İstiyor. Çorba içiyor. Garsonu diyor.
Evet.
Unuttum.
Sen evet manzaraya daldın galiba biraz.
Bir, bir şey, bir dikkatim dağıldı.
Bir şey gördüm ve dikkatim dağıldı.
Bak adamın biri varmış. Biliyorsan anlatmayayım mı? <laughs> Adamın bile bak biliyorsan <laughs> adamın biri kesin biliyorsun bunu ya, başar tamam.
Kesin bilmiyorum. Yok, hiç bilmiyorum abi. Adamın biri varmış.
Ha, kesin biliyorsun bunu.
Başka bir şey yok mu? Sadece biri mi varmış?
Baştan dönüyorum bak. Adam çorba içiyor.
Hı hı. Tribute band ama yine onlar çalıyor.
Nasıl ya? Kafamı karıştırma.
E öyle. Ya bayağı aralarda.
Eski güzel zamanlarına tribüt.
Var demek ki abi insan yani o kadar sene çaldıklarına göre.
Ah, bir de bekar olsam alayına tribütü var.
Notalara bağımlılık yapan bir şey sürüyorlar bir şey. <laughs>
Bir şeyi kırk kere tekrar edersen oluyormuş ya.
Bir şey diyeceğim ama bak bu iş şeye benziyor.
Güzel değil ama yine de geliyorum niye? <laughs>
İşte onlar için geliyorlar, öyle düşünmek lazım.
Gelsinler ya. Her alıcının, ne o, her satıcının bir alıcısı. Her kör
Her kurtlu baklanın bir kör alıcısı vardır.
heh, gibi.
Bir de onun devamı da var.
Nasıl?
Ekinler baş vermeden.
Ne?
<laughs> Kör buzağı toparlama. <laughs>
Ekinler baş vermeden kör buzağı topallamaz.
Evet.
Ne demek ki? Gerçekten anlamı ne ya?
Ya Recep İvedik filminden bir replik o ya.
Birisi Recep İvedik'i izlememiş birisi belli oldu.
Absürt komedi.
Hiç de bana göre değil ya.
Hiç absürt komedi sevmiyorsunuz. Çünkü ben yapıyorum diye.
<laughs> Yol ver. Yol ver.
Yol ver ağır vasıta.
Yol ver. Sen de durma.
Sen de durma.
Yol ver.
Ağır top geçiyor.
Yol ver.
Ağır top yürü lan.
Tabii haçtan geldikten sonra biraz değiştim ama.
Ha sen Umre'ye mi gitmiştin?
Tabii.
Efendim.
Yok Umre değil, direkt hacca git.
Hadi direkt hacca gittin.
Böyle hacı farkı ne ya?
Var. Hac mevsimi var ya, onun dışında gidersen umre olur.
Ha ha ha. Aynı ama aynı şey.
Aynı şey. Yani.
Allah kahretsin.
Hikayesi doğru mu ya? İlahiyatçının bir tanesi Umre'ye gidiyor da kafası kadının göre çarptı diye <laughs> herifi tutukluyorlar. Doğru mu o? Bilginiz var mı?
Öyle bir şey duydum ben de, evet. Duydum evet.
Oy. O bir.
Ne yaptınız?
İyi.
Biri bizi mi çekiyor?
Abi ne haber?
Evet.
Selam, nasılsın?
Çok tatlı. Tamam.
Abi ne haber?
Bu abimiz de.
Hocam merhabalar.
Selamlar.
Gitarcı.
Gitarcı.
Gitarcı. Yani şekilde görüldüğü üzere.
Selamlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ablam biraz daha çarptı galiba. Kusura bakmayınız. Biz de çarpıldık. Geçen sene aşık oldum ben. O günden bugüne hala çarpı.
Hala.
Çok uzaklaşmışız. Ben galiba geri dönemeyeceğim.
Beni burada bırakın, yarın gelin alın.
Ne var lan?
Özgür Şirin. Nerelerdesin koçum sen? Gel bakayım buraya.
Evde.
Hayırdır?
Şey aşağı düşüyor. Niye kaçıyorsun?
En son ne yaptın, niye kaçıyorsun?
Yüzerek karşıya geçiyor. Kosa geçiyor.
Sen hayırdır kardeş? Benden mi kaçıyorsun?
Ne yapacağım şimdi?
Haşır. Tutup, tuttu çekti.
Alt dudak.
Ya. Babacım ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? İyi, ne yapalım? Sen ne yapıyorsun?
Merhabalar, merhabalar. Geziyoruz. Görüşürüz, hayırlı işler. Takımla geldik. Bu da Bate.
Ne haber sevgili dostlar ya? Efsane grup, en sevdiğim grup ya.
Kamera önünde her şey yalan.
O bir.
Yok gayet.
Dur kamerayı çevireyim, arkadan konuşalım. Allah belanı.
Ben vermeyeceğim.
Nerede kalmış?
Kendi kendimize çalıyoruz işte.
Kim daha yorgun? Kim daha üzgün?
Kolay gelsin.
Bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni. İstersen direkt.
Efendim canım.
Bir şey sorabilir miyim?
Söyle.
Misin?
Evet.
Tamam.
Da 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 da.
Selam. Pusulayı takip edin. Müzikleri dinleyin. Ezberleyin, sahnede eşlik edemezseniz rezil olursunuz. <laughs> Sizi dinlemek daha iyi olur.
Seni de görmek güzel.
Sağ ol abi, sağ ol.
Şu kızı da çekelim ya.
Bizim sanatçımız
Gözde, ne haber?
İyidir, senden.
Bomba gibi. Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Güzel bir cumartesi. Selim'cim geçmiş olsun.
Sağ ol.
Pedal patladı herhalde.
Pedal patlamadı, çalışıyor şu anda. Pedala taktığım elektrik tesisatı tamamen alev aldı.
Tesisat yanmış öyle mi? Sahneleri yakarız.
Kabloları değiştirdik, çalışıyor şimdi.
İyi, her şey yolunda.
O zaman bugün ne yaptık biz?
Bugün sahneyi yaktık.
Sahneleri yaktık mı?
Biraz
Yakarız dedik. Yakarız dedik ve yaktık.
Biraz öyle oldu.
Biraz öyle oldu.
Neyse sorun yok. Eğlence devam.
Devam. Öyle öyle bak.
Hadi başlayalım abi. Hadi bakalım.
Takipte kalın.
O zaman görüşmek üzere. Bu haftalık bu kadar.
Görüşürüz.